Evet, kısa bir aradan sonra yine sohbete kaldığımız yerden devam ediyoruz. Behiç bir söze başlamıştın.
Valla ben
Yine tek parti dönemi mi diyordun?
yani gene Besim Bey diyor ki hiç olmazsa konuşuyorsunuz diye ama ben konuşabildiğimi zannetmiyorum. Yani konuşanlar, siz konuşuyorsunuz siyasi parti lideri olarak. Yani aradan 50 sene geçtikten sonra bu özgürlük olmuş ama başka konuşan, sade vatandaş konuştu mu? Ya yani komik bak, ya yoksullaştırılıyor efendim, bakın konuşturulmuyor ya da satın alınıyor insanlar konuştu.
Şimdi bak Beyciğim, tek parti idaresini tam bilmediğin için bugünkü bunalıma şey yapınca ya bu da böyle diyorsun. O zamanki idare inanılmaz bir şeydi. Yani onun tasviri mümkün değil. Bugünkü hiç olmazsa bazı gazeteler var. O bir şey söylüyor, bu bir şey söylüyor. Partiler var. İşte böyle televizyon programları var. Bu özel televizyonlar inanılmaz bir olaydır. Şimdi bu mesela bu program şeyden yayınlanıyor diyelim, kablodan.
Tabii. 50 sene fark var arada, 50 sene.
Yine de birileri bunu dinliyor. Bir başkasına söyleyecek. Yani tek parti idaresi inanılmaz bir.
O zaman da gazeteler vardı ama değil mi?
Yok, o zaman şeyin elindeydi canım.
O zaman halk evleri vardı. Oradaki tiyatro salonlarında konuşuluyordu.
Şimdi gazeteler sizce kimin elinde?
Şimdi 14 Mayıs'ı basının önem vermemesi, mesela yarın açın gazeteleri bakın, normal olarak bu kadar önemli bir yıl dönümünde bir sürü yazılar yazılması lazım. Değil mi? Röportajlar yapılması lazım. Göreceksiniz olmayacak. Birkaç muhafazakar gazete dışında. O medya, yani medya dediğimiz bu şeylerde, büyük medya dediklerimizde bunlar olmayacak. Bunun da sebebi 27 Mayıs'a kadar inanılmaz iğrenç bir şekilde Demokrat Parti'ye muhalefet ettiler. Bunların hepsini affediyorum, dikkat et. O zamana kadar muhalefetin hepsini normal karşılıyorum. Adam iktidarda, tamam yap. Çünkü o da sana baskı kullanıyor. Fakat darbeden sonra yaptıkları ise mide bulandırıcıdır. 27 Mayıs darbesi olmuş. Bu zavallılar şeye tıkılmışlar, Yassıada'ya. Yakınlarına büyük işkenceler var, aşağılanmalar var. Hala köpek gibi, bak dikkat et, köpek yapmaz bunu. Türk medyasının bu büyük kesimine, 27 Mayıs sonrası kesimine bunu söylüyor. Tam bir köpek gibi davrandılar. İğrenç başlıklar. Yok iki tane uçakla mücevher kaçırıyorlarmış. Yok Asya Ardahan'ı Rusya'ya satmaya çalışmışlar. Yok Harp Okulu'nu, hep bunlar düzmece başlıklar. O şeyler köşe yazılarında mide bulandırıcı. Ben Türk olarak utanıyorum. Bugün bile utanıyorum bunu konuşurken. Böyle alçaklıktır bunlar. Şimdiki medyamızın ağababaları oradan geliyor.
Ağababaları oradan geliyor. Bir kısmı orada görevliydi, gençti. Suça iştirak etmişlerdi. 27 Mayıs sonrasından bahsediyorum. 27 Mayıs Türk medyası kadar iğrenç bir medya dünya tarihinde yoktur. Ve adamlar içeride, işkence altında iftira etme ya, biraz düzgün ol. Hani yukarıdaki bir şeye zorluyorsa yap ama sen arkadan vurma. Vurunca da biraz mertlik olur be.
İnsaflı vur diyorsun.
Bu kadar iğrenç, pislik bir yayın, mide bulandırıcı yayın olamaz. Şimdi tabii bu adamlar başta, bu adamlar da sol tandanslı çocukları muhabir, çaycı diye işe aldılar. O muhabirler ufak ufak köşe kaptılar. Sonra da köşe yazarı oldular. Şimdiki çocuklar öyledir. <laughs> Yani medyanın köşelerindeki çocukların özgeçmişine bak, işsiz güçsüz dolaşıyordur. Abi abi her işi yaparım diye gazeteye gitmiştir. Hiç maaş almadan koşturmuştur. Çoğu da bu çok şey yapan Cumhuriyet orijinlidir. Cumhuriyet Gazetesi de öyle Türkiye'ye fazla hizmet etmiş bir yayın organı değildir laf aramızda. Ta şeyden İkinci Dünya Savaşı dahil bakarsan. Zaten bak bütün öteki gazetelerin başına hep o orijinlidir. Bunlar da kimi alıyorlar? Tabii o tandanslı genç çocukları ele alıyorlar. Bu genç çocuklar solculukla, Marksizmle kafaları yıkanmış, işsiz güçsüz dolaşıyor. Nerede işe girecek? Kendine oğlum gel şurada şunu yaz diyen biriyle. Önce ufak şeyler, haberler yazıyor, muhabirlik yapıyor. Sonra bilmem ne. Sonra bir yer boşalıyor, hadi şunu sen yap deniyor. Bir bakıyorsun adam yazar olmuş. Köşe yazar olmuş. Şimdi bu adamlardan sen 14 Mayıs'ı dürüstçe yargılamalarını bekleyebilir misin? Bekleyemezsin tabii. Ha, Türkiye'nin ama 14 Mayıs'ta minnettar olacağımız bir tarihtir. Yani onu size söyleyeyim.
Evet, gelelim bugüne.
Vallahi ben ısrar ediyorum gene. O Demokrat Parti döneminin öncesine benzer bir durum var şeyde.
<laughs> Yok o kadar değil, o kadar değil.
Tek parti yani
Behiç takıldı oraya.
o junta dönemi babadan oğula gelen medya şeyine katılıyorum. Öyle devam ediyor yani. O aynı şey.
Şimdi o medyanın başındakilerin özgeçmişine bak.
Değil mi?
Ne zaman nerede işe girdi, hangi gazetede ne iş yaptı, sonra nereden nereye geçti, incele tek tek göreceksin
İşte tamam işte. Yani şimdi
Aşağı yukarı
hepsini.
tekrar o
çoğunu biliyoruz da.
Biraz insaf sahibi olanlar, tabii içlerinde bir iki tane insaf sahibi olup da biraz hafif şey yapanlar var ama genel yayın budur.
27 Mayıs.
İşte yarın bakıyoruz. Yarın 14 Mayıs alalım gazeteleri bakalım.
Bakalım.
Kim ne yazmış?
Şimdi bu tek parti döneminde yapılan işte demin Sayın Başkan söylüyor işte Mesut Yılmaz şimdi diyor askeri darbeler bilmem ne. Nasıl geldi oturdu oraya başbakan oldu? Bir nevi askeri darbeli olmadı mı? Yani demokratlar.
Öyle tabii öyle. Ama o tabii herkesin bir hesabı kitabı var.
Kıbrıs meselesi de öyle işte mesela şey zamanında sahip çıkılmış. Demin söyledik Demokrat Parti zamanında. Şimdi ne kadar sahip çıkılıyor mesela meseleye?
Kıbrıs meselesinde Demokrat Parti'nin inanılmaz bir çabası var.
Katkısı var, çabası var.
Ya en son adamlar diyorlar ki Türk askeri bir manga olsun.
Şimdiki
Onu 650 kişiye çıkaran sadece Fatin Rüştü Zorlu'dur. O tabii vakit yok şimdi. Adam Averoff'la yapılan ilişkileri, Karamanlis, Menderes, Averoff, Fatin Rüştü Zorlu, onları nasıl yola getirmişler. Müthiş bir diplomasi. Ve dikkat et.
Bunu yaparken Yunanlarla çatışmaya girmiyorlar.
Girmeden tabii. Orası çok önemli.
Batı'da da dikkat et, aleyhimize bir şey yok.
Evet.
Yani Kıbrıs'ta biz Kıbrıs'ı aslanın ağzından çekip alıyoruz. Fakat batılı ülkelerde Türkiye aleyhine bir şey yok. Amerika'da hiçbir yerde yok.
Evet.
Ve Yunanistan'la da dostluğumuzu devam ettiriyoruz.
Evet.
O çok önemli bir
Bu sürtüşmeler yok.
Evet,
Bu büyük
diplomasi tabii.
en öyle.
bir ustalıktır. Abi adamla düşman olursun, bir şeyini alırsın. Fakat o düşmanlık sana o aldığın şeyden daha pahalıya patlar.
Daha pahalıya patlar tabii.
Şimdi Kıbrıs olayında da ilginç tabii, sen hatırlattın diye söylüyorum. Kıbrıs olayında bizim de dışarıdan Denktaş'ı tenkit etmemiz falan çok yanlış. Bu Mesut Yılmaz büyük taktik yanlışlığı yapıyor. Geçen gün böyle bir saçma sapan laflar etti. Çünkü pazarlık yapıyorsun. Sen eğer bu laflar edersen karşı tarafı şımartırsın. Bu pazarlık ya.
Tabii canım. Yani.
Pazarlıkta bazen mala alıcı bile görünmeyeceksin. Mesela sen eşine bir şey alacaksın. Eşin çok ister gözükürse hapı yuttun. Satıcı sana indirim yapmaz.
Yapmaz.
Ve affedersin eşek gibi de o parayı ödersin. O zaman eşine diyeceksin ki hanım sen çık, o kadar şey olma.
Estağfurullah.
Yani almasam da olur de. Almasam da olur de ben bu malı ucuza alayım. Sen şimdi Kıbrıs'ta işte Avrupa Birliği'ne girmek için şunu yapalım, bunu yapalım. Yok efendim böyle giderse Kıbrıs'ta Türk bilmem nesinin sayısı, askerinin sayısı, orada yaşayanların sayısını geçecek. Bu tamamen saçma sapan bir laf. Yahu sen şey yapmak istiyorsan, karşı tarafı yola getirmek istiyorsan de ki kardeşim al Kosova örneği var, Bosna örneği var. Bak Çekoslovakya nasıl ikiye bölündü?
Evet.
Slovakya, Çek.
Evet.
Kıbrıs'ta da iki ayrı millet var, iki ayrı ırk var, iki ayrı dil var, iki ayrı kültür var.
Aynı şeyi yapan.
Zorla bir araya getirmeyelim de sen tutup da <laughs> Avrupa'nın ne diye yani belli kesimin avukatı olacaksın da aklınca Denktaş'ı tenkit ediyorsun.
E,
Denktaş olması iyi çünkü biz Denktaş Türkiye adına da taviz verebilir. Çünkü orada kahraman durumunda adam.
evet.
Öyledir hep. Klerides de taviz verebilir. O da eski adam.
Evet. Doğru.
Ama bırak bunlar halletsin de sen Denktaş'ın arkasında sıkı dur ki o pazarlıkta karşı taraf bizim yere doğru yaklaşsın. Başka türlü olmaz ki.
Başkası da olmaz zaten. Zaten şimdi Sayın Denktaş çok güzel bir açıklama yaptı. Dedi ki bu benim şahsi dayatmam değildir.
Tabii.
Bu Türk hükümetiyle aldığımız kararı uygulamamdır dedi. Sayın Ecevit de evet bizim ortak aldığımız kararı uyguluyor dedi. Şimdi bizim ortak aldığımız kararı uyguluyor demesi Sayın Mesut Yılmaz'ın da içinde bulunduğu hükümetin o kararın altında imzası var demektir. Peki o zaman bu sözü nasıl izah edersin?
Ya Mesut Yılmaz bu tip bazı tatlı su entelektüelleri var Türkiye'de. Bir kısmı da liberal solcu falan derler. Liberallikle alakaları yoktur yani kendileri. Akıllarınca Kıbrıs'ta biz güya kabız davranıyoruz. Avrupa Birliği'ne girelim havasını yaratıyorlar. Halbuki 10 senenin bütün gelişmeleri bizim lehimizedir. Bak 10 sene evvel Bosna yoktu. Kosova olayı yoktu.
Bir Filistin olayı bu kadar vahşi değildi. Bugün bak İsrail-Filistin arasındaki sürtüşmeler bile bize yarıyor. Niye? O zaman dünya kamuoyuna diyoruz ki ey millet, burayı Kudüs gibi birbirine mi girsin, Filistin İsrail gibi mi olsun falan diyeceksin.
Örnekler var, evet.
Diyeceksin ki o zaman aman iki ayrı devlet olsun, kendi aralarında ayrı polisi olsun, ayrı tapusu olsun, Türkler emniyette olsun, Rumlar da kendi kendileri gayet güzel yaşasınlar. Peki aralarında serbest dolaşım olsun.
Olabilir o.
Ama Rumların, Türklerin ticaret yapın, gezin, tozun ama Türklerin arazilerini, mülklerini alıp da onları postalama şeyini durdurun.
Ticaret yapsınlar.
Evet.
Şimdi Rumlar daha evvel söylemiştim. Ne diyor biliyor musun? Efendim, kuzeye 70 bin Rum gitsin. Eski kuzeyliler. Ya kendi öz topraklarına gitsinler.
Olur.
Buradaki biz diyoruz ki güneyde daha çok Türk toprağı kaldı. Sizinkiler de buraya gelsinler. Şimdi bak. <laughs> Kıbrıs Rumları toprağımız iyi güzel diye güneye inecekler. Dağılacaklar. 70 bin Rum yukarı çıkacak. Bu sefer yukarıda Rum nüfusu Türk nüfusunun eşit olacak veya geçecek.
Geçecek.
Paraca da daha zengin. Zaman içinde bakacaksın Türk diye bir bölge kalmamış.
Tabii eritip götürür.
Girit'te, Rodos'ta yaptıklarını yapacaklar.
Yaptıkları gibi.
Yahu kardeşim, şimdi Rumlara diyoruz ki biz, peki kuzeyde şu kadar arazim var, mülküm var, yaz. 100 birim. Peki benim güneyde 200 birim mülküm var, onu da sana veriyorum, kabul etmiyor adam.
Evet.
Yok diyor. Peki niye kabul etmiyorsun? Yok canım diyor, bizimkiler kuzeye gitsin. Orada kötü niyet var. Yani Rum, ben tekrar ediyorum, Rum tarafında kafada tek bir şey var. Batılı'nın baskısıyla biz bunlara bu devlet şeyini kaldıralım, birleşik milleşik diyelim, size çok hak veriyoruz diyelim. 10 sene, 20 sene içinde biz bunları postalarız.
Asimile edelim, bitirelim.
Postalarız, hayır asimile değil, postalarız. Çünkü Kıbrıs Türk'ü sıkışınca, bunalınca ne yapacak?
Kaçacak ister.
İngiltere'ye gidecek. Pasaportu var, ortak pazara çalışmaya gidecek. O Avrupa Birliği'ne, Kıbrıs'tan uzaklaşacak. Burada şey var. Bütün dediğim gibi milletler arası olaylar lehimize. Dünya şey istemiyor, sürtüşme istemiyor. Ve dünya Kıbrıs'tan bıktı. Diyor ki ya bir dert azalsın. Şimdi sen mesela bir sürü derdin var. Bir tanesini çözmek istemez misin? Şimdi bak Kofi Annan bugün Kıbrıs'ta. O adam da bir noktaya geldi.
Ya.
Yahu diyor Türkler diyor bunlar diyor emniyette olmadıkça bu iş olmayacak.
Ya değil mi?
Rumlar da şimdi sıkıştı. Çünkü <laughs> diyor ki Avrupa Birliği, ben diyor Kıbrıs Rum'u diyor şeye alırım diyor Avrupa Birliği. Şimdi bizimkiler buna kızıyorlardı. Bu sefer Rumlar kızmaya başladılar. Niye biliyor musun?
O zaman bölünmeyi şey yapacak.
Ya bölünme tescillenmiş oluyor.
Ama böyle olması lazım.
Kıbrıs Rum'u diyor ki olur mu öyle şey diyor. Ha niye Kıbrıs Rum'u? Çünkü bizi almak istiyor, yutmak istiyor. Ya adamlardaki, beyindeki kötü niyet oradan da çıkıyor.
Oradan tabii.
Şimdi Ben bunu Kıbrıs'taki televizyonda da 2-3 defa söyledim.
Megalo idea.
Dedim ne korkuyorsunuz ya? Güney Avrupa Birliği'ne girse ne olur? Bugün de aynı durumda zaten. Hiçbir farkı yok. Bütün yardımlar, ticaret aynı.
Her şey
Avrupa Birliği üyesiymiş muamelesi görüyor.
Tabii aynı.
Daha fazla hatta ilgiye
Aynı.
yardımcı oluyorlar tabii.
yardımcı oluyorlar. Diyelim ki <laughs> Avrupa Birliği Güney Kıbrıs'ı Avrupa Birliği'ne aldı. Ne olacak? Ne olacak? Yani Avrupalı asker gelip de bize orada mı çarpışacak? Haddine mi düşmüş? Ya Avrupalı zaten kılını kıpırdatmaz. O ayrı mesele. Bu sefer şeyler uyandı. Yunan tarafı olmaz diyor. Avrupa Birliği'ne bütün Kıbrıs girecek diyor. Ha bütün Kıbrıs girsin ama siz Türk tarafını da yıkın, atın o duvarları. Yani iki devleti kaldırın ortada öyle girsin.
Kıbrıs Rum Cumhuriyeti olsun.
Ha. <laughs>
Yani 74'ten beri orada bir huzursuzluk yok.
Güven o.
Hat çizilmiş, yani kan dökülmüyor.
Bravo, bravo, bravo.
Bilmiyorum. Burada illa şey çıkartmaya çalışıyorlar.
Evet, oraya çomak sokacaklar illa.
Güneyde yaşayan Rumların da daha iyi yaşamak için kuzeydeki topraklara ihtiyaçları yok.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi Karpas bölgesinde birkaç parça Rum aile var.
Evet.
Onlara bir ara hakikaten gelişleri gidişleri kontrol ediliyordu savaş 74 sonrasında 6-7 sene ama şimdi duyduğum kadarıyla son derece özgür. Aileler Rum tarafından geliyor gidiyor. Bunlar isterse oraya gidiyorlar ama Rum bölgesinde yaşayan Türkler aynı özgürlük içerisinde değiller.
Değil tabii, değil.
Baskı altındalar vesaire. Şimdi burada tamamen böyle işte bir Avrupa Birliği'nin baskıcı tutumuyla Kıbrıs Adası'nı Rumlaştırır mıyız diye bir politika var. Daha rahat.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Avrupa Birliği'nin bastırması lehimize olabilir.
Tamam şimdi ama dediğiniz şekilde oluyor.
<laughs> Yani bu karşı taraf köşeye sıkışmış vaziyette.
Evet.
Evet.
<laughs> Yani <coughs> inşallah hayırlısı olur.
Şimdi bizim buradaki politikacıların da farklı konuşması sizin dediğiniz gibi yani ya senin adamın da onu istiyor daha ne diyorsun diye dış işlerine baskı olarak dönüyor.
Evet. TÜSİAD da 2-3 ay evvel böyle bir yanlış şey yapmıştı Kıbrıs'la ilgili.
Şimdi bunu bakın öyle enteresan ki şimdi bu konuşmayı şey idare ediyor mesela iş adamı, bir iş adamı Mesut Yılmaz'a yakın bir iş adamı organize ediyor. Bu şeyi de konuşturan toplantıda da vardı. Bu Avrupa Birliği'ndeki kadını Karen Folk'u falan. Şimdi bu iş adamı Türkiye'de 4-5 tane çevrim santralinin ihalesini almış. Enerji Bakanlığı ile ilişkileri vesaire falan. Şimdi orada bir ticaret var. Hadi neyse. Öbür tarafta böyle Türkiye'nin yani hassas dış politikasında belki de o politikaya zarar verecek söylemleri organize ediyor. Beri tarafta bakıyorsunuz.
O organize etmiyorum. O Şarık Tara bahsettiği. Şarık Tara bu konularda çok çok başarılı bir adamdır.
Yani çıkıyor işin içerisine bakın çevrim. Şimdi doğalgaz meselesinde şey çıkıyor. Bugün o sizdeki önünüzdeki Star gazetesinin sahibi de adam bas bas bağırıyor, diyor ki ya Türkiye'de diyor şeyler durdu diyor.
O doğru. O doğru. Santrallar çalışmıyor.
Yani barajları çalıştırmıyorlar ki doğalgaz alsınlar falan. Yani böyle bir garip görüntüler çıkıyor ortaya.
Şimdi yalnız bir şey yerine koymak lazım. Şimdi bak.
Doğal gaza fazla para ödememiz bizim hükümetteki aklı evvellerin şeyidir. Orada ne döndü bilemiyorum. O mavi akımdı, oydu, buydu. Yani ihtiyaçtan fazla doğal gaz almak.
Evet o.
Ben hep onu söylüyorum. Amerika'nın doğal gaz şirketi var mı? Boru hattı var mı? İngiltere'nin var mı? Yok. Nereden alıyorlar? Ticaret şirketleri. Anlaşma yapıyorlar. Kısa, uzun vadeli piyasaya göre çalışıyorlar. Çevrim santrallerine gelince burada Şarık Tara'nın yaptığı Bechtel'le, Amerikalılarla santral şimdiye kadar yapılan en ucuz elektriği veriyor. Yani 3,5 sent mi 4 sent mi bir şey, 8-9 sente elektrik alıyorlar.
Tabii 8-9 sent, 3,5 sent.
O bakımdan onun yapması aslında kötü bir şey değil. Çünkü diğerlerine göre karşılaştırılınca. Ama sen diyorsan ki barajlarda su boş duruyor, o zaman en pahalı aldığını keseceksin önce. Yani o bakımdan ama bunun aslı ne biliyor musun Beyciğim?
Yani adam onu söylüyor yani.
Devletin hiç karışmaması. Çünkü özel sektör olsa tabii ki en ucuzunu alır.
Hayır.
Sen şimdi Koç'a, Sabancı'ya veya bilmem hangi otele domatesi şuradan alacaksın diye dayatıyor musun? Yok. En ucuz, en kaliteli domatesi otelin satın almacısı alıyor.
Ben onu da demiyorum efendim. Doğalgazı da nereden alır almaz, bu enerjidir depolar başka yere satar vesaire bu ama yani bu alım satımda bir menfaatleşme söz konusuysa bunun içerisinde iş adamları de öbür tarafta
Evet. İş adamı olabilir de menfaat var mı yok mu bilmiyorum o konuda.
işte yani bu adamın iddiasını söylüyorum.
Evet.
Eğer bu iddia böyleyse vahim bir şey yani sonuç.
Vahim, evet. Evet. Vahim.
Yani sen kendi santralını durduracaksın ki
Orada belki de hükümetin şöyle bir politikası var. Fazladan cezai ödemeler, yani kullanmadığın doğalgazın ödemeleri büyük boyutlara olursa halk nazarında rezil oluruz diye santralları az çalıştırıp doğalgazı çok nasıl parasını ödeyeceğiz. Kullansan da kullanmasan.
yani İran'a 500 milyar dolardan bahsediliyor.
Evet, İnanılmaz bir şey yani. İnşallah öyle değildir.
İnşallah değildir yani.
İnşallah değildir.
Dediğin çok doğru. Fakat bütün bunlar ne biliyor musun? Nerede bir aksaklık var, nerede bir üç kağıt var, bir tarafında devlet var.
Tek parti yönetimi var efendim. Siz inanmıyorsunuz.
<laughs> Bey harikasın sen.
Yani devlet yoksa özel sektör kendi arasında hallediyor işini. Ya birbirine kazık atar, atmaz, ihtilafı olur, mahkemeye gider. O, ya enerji, bu elektrik üretilir, taşınır, satılır. Bu bir ticarettir.
Evet.
Aynı patates gibi, domates gibi.
Tabii öyle.
Bırak özel sektörü. Biliyor musunuz İstanbul'da Electricité de Constantinople özel bir şirket vardı. Asıl Belçikalıların kurduğu, fakat bir sürü İstanbul'u da ortaktı. Bunun ne kadar başarılı bir şirket olduğunu. Zamanının en ileri elektrik şirketlerinden biriydi.
Evet.
Ve 36'da, bak 1936'da hala özel sektördü.
Hava gazından elektriğe geçişte.
Zannetmesin ki burayı devlet elektriklendirdi. Adalara hat çekmiştir. O zaman deniz altından hat çekmek önemli bir teknolojiydi.
Tabii.
Büyük ada, Heybeli bilmem ne elektriği getirmiştir. Hatları çektiler, bitirdiler, bizimkiler ne yaptılar biliyor musun? Devletleştirdiler. 3 kuruş 5 para <laughs> el koydular. Yani elektrik özel sektörün işidir.
Evet.